Merhabalar, HADRON H D üç yüz iki bilgisayar analog oyun kolunu inceliyoruz. HADRON H D üç yüz iki oyun kolu bilgisayarlarda oyunlarınızı daha rahat oynamanız amacıyla üretilmiştir. Analog oyun kolu içerisinde bulunan titreşimi sayesinde oyunun bütün heyecanını fiziksel olarak da yaşamanıza imkan tanıyan bir oyun koludur. yüz yetmiş santimlik kablo uzunluğu size oyun oynarken hareket özgürlüğü sağlayacaktır. HADRON H D üç yüz iki bilgisayar analog oyun kolu ile parmaklarınızın ne kadar rahat ettiğini ve tuşların hassasiyetini oyun oynamaya başladığınızda daha iyi anlayacaksınız. Kaliteli ve dayanıklı malzemeden üretilmiştir. H D üç yüz iki oyun kolunu size en yakın HADRON bayinden temin edebilirsiniz.